Hepinize merhaba. Gece yıkamasıyla karşınızdayım. Nasıl gidiyor hayatınız? Ben işten yeni gelmişim. Bir talihsiz kazayla halı yıkamak zorunda kaldım. Evet, ne ne kullandın dersen Ariel beyazlar için bir ölçek, bir ölçekte Ariel renkliler için ve yarım ölçekte kireç önleyici. Durulamadan su aldırdım. O ayarla yorgan programında yıkamaya aldım. Son dakikalarında sizi çekmek istedim. Şu an haberiniz olsun, belki erken bitirebilirim. Telefonum yüzde yirmi şarjım var. Kapanabilir, kapanmayabilir. O yüzden şimdiden soğutunuza kapanırsa ışığı kusuruma bakmayın. Ona göre ben de bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu arada fark ettiniz, fark ettiniz mi bilmiyorum ama makinenin ön tarafı daha çok parlak, fark ettiniz mi? Evet, bu arada bu cuma günü mutlaka sizinle beraber olacağız tekrardan. Bilginize. Evet, son dakikalarım. Şimdi soğutma suyu alacak. Az daha foşur foşur yıkasın. Yumuşatıcısını koymadım Sublox yaptırmak için. En son koyacağım. Normalde ben bunu şimdi bunu değil de bir tanesi kaza nedeniyle yıkamak zorunda kaldım. Yoksa ben renklileri yıkayacaktım. Renklileri hazırlamıştım. Koyu renklileri sabahleyin çalıştırarak gittim. İçinde önemli eşyalarla beraber. Sizin görmek isteme, gör, görmemeniz lazım olacak eşyaları yıkadım. Ondan sonra evden çıktığımda renklileri atacak, geldim ve renklileri atacaktım. Bir talihsiz nedeniyle bunu atmak zorunda kaldım.
Evet, son dakikaya karşı soğutma suyuna yakınken sizinle video çekmek karar verdim. İşte durum böyle oldu. Şimdi suyumuzun ısısı nasıl çok merak ettim. Sanki kırk derece gibi. Ben de anlayamadım şu an tam. Aynı kırk derece gibi. Bakalım, umarım dengesiz sıkma yapmaz. Evet, suyunu boşaltsın. Sıkmada karşınızdayım. Şimdilik görüşmek üzere. Evet, sıkma anımız başlasın. Bakalım ne olacak. Splox yapar mı? Yaptı. Yes. Tekrar sıksın, buradayım. Evet, tekrardan geldim. Tam binde bir çıksın da. Sulu sıkma anımız başlasın. Suyunu alsın, hemen karşınızdayım. Evet, ilk doldurma anımız. <sighs> Beyaz beyaz şeyler var içinde, ne oldu anlamadım. Burada saat sıfır bir otuz üç.
Evet. Telefonum şarjı uyarı verdi. <laughs> Evet. Şimdi ne, ne yapacağımı bilemedim şu an. Şu an yüzde on beş şarjım kalmış. Benden artık bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. Ara bir taraflarda çekmeye çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.